Selamünaleyküm arkadaşlar. Çocukların beslenme çantasına yapabileceğimiz tarifler paylaşabilir misin diyen güzel insanlar için peynirli çörek tarifimle karşınızdayım. Yumuş yumuş dokusu uzayan peyniriyle çocukların favorisi olacak. 800 gram un kullanıyorum ve unumu gördüğünüz üzere tezgahın üzerine serpip ortasını havuz şeklinde açıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu unun üzerine serpiştirip bıdık bıdık parmak uçlarımla unu tuzu una yediriyorum. Ve havuzun içerisine 1,5 su bardağı ılık sütü ekliyorum. Ilık dedim, parmağım yanmıyor. 1,5 su bardağı da içme suyu ekliyorum. O da aynı şekilde ılık. Maya daha kolay aktif olsun diye ılık kullandım bu sefer. Ve bir paket instant maya 10 gram geliyor. 3 yemek kaşığı toz şeker ekleyip bir 3 dakika falan bekleyeceğim sevgili arkadaşlar. 3 dakikanın sonunda 1 su bardağı cıvık yağ ekliyorum. Ve şimdi havuzumu taşırmadan evvela içeriye yoğunlaştırıyorum. Bıdık bıdık küçük hareketlerle sevgili arkadaşlar. Ha ben bunu kabın içerisinde daha rahat yaparım diyenler bence çok zorluyorsunuz kendinizi. Tezgah üzerinde çalışmak her zaman işleri kolaylaştırıyor ve şöyle bir kalp yapmanızı da mümkün hale getiriyor. Tercih sizin. İşte hamurumu kısa zamanda toparladım. Ele hafif yapışan yumuşacık bir hamur oldu arkadaşlar. Ve şu kabın içerisine bir tatlı kaşığı kadar cıvık yağ ekliyorum. Toparladım hamur içeriye. Bir streç veya poşetle oksijen temasını bütünüyle kesiyorum. Ve oda ısısında iki katına çıkmasını bekliyorum. Gördün mü? Kabar kabar tam bir saat sonra bu halde. Ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar un serpiyorum. Un serptiğim noktadan hamurumu alıp dışarıya çıkartacağım. Elime yapışmasın diye un serptim sevgili arkadaşlar. Tezgahın üzerinde şimdi hamurumuzun gazını alacağız. Mayalı ya, gazını almak gerekiyor. Aldım. Şimdi bunu uzatalım. Bezeleri ayırmak üzere hazırlıyorum. Uzunlamasını hazırlayıp tam ortasına ikiye bölüyorum. Eşit bezeler çıkartmama yardımcı oluyor bu şekilde çalışmak. Tam 18 tane beze çıkartıyorum. Her bir beze 88 gram. Ve bu bezeleri tezgahın üzerinde pürüzsüz şekilde yuvarlıyorum. Aha da böyle. Şimdi bunları masanın o kenara aldım. Toplam 9 tane çörek olacak. İkişer ikişer çalışıyoruz. Şöyle ki arkadaşlar. Şimdi bak bir bezeyi aldım. Ellerimle açtım. Aynı büyüklükte ikinci bezeyi de açıp birinci bezenin üzerine koyuyorum.
Bu şekilde açarak işlemi tamamlayacağım. Bu şekilde hani un serpmeden yaptın, nasıl yaptın diye zorlananlar olacaktır. Bir de un serperek tekrar gösteriyorum sevgili arkadaşlar. Ben onu kapattım da sana tekrar gösteriyorum. Bak, iki tane beze, okey miyiz? Ellerimle açıyorum. Tam açmadan üst üste koyuyorum. Lütfen tam tamına aynı ölçülerde açalım. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Yapışmadan arkalı önü de çeviriyorum, gösteriyorum. Avucun büyüklüğünde yuvarladım. İki köşesini ikişer santim içeri aldım. Diğer iki köşesini de ikişer santim içeri aldım ve kulaklı bıraktım. Ekrana bakarsan ne dediğimi anlayacaksın. Ve tam ters çevirdim. Ters çevirdiğim noktanın ortasına bir yemek kaşığı kaşar peyniri ekledim ve bohça gibi uçlarından birleştirdim. Açıkta kalan kısmını da kapattım. Fırın tepsisine fırın kağıdı koydum. Böyle bir kare şekliyle 9 tane çöreğim hazır. Şimdi bunların üzerini kızartmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane yumurta sarısına bir yemek kaşığı süt ekleyip güzelce karıştırdım. Fırçayla çok bastırmadan kibar kibar hareketlerle her birinin üst kısımlarına sürüyorum. Ve bunların üzerine zeytinle süsleyeceğim. Zeytini dilim dilim yaptım. Çekirdeksiz zeytin. Ve susam ve çörek otu. Bu şekilde bu tezgahın üzerinde dursun. Üstünü de örtmeye gerek yok sevgili arkadaşlar. Fırınımı ısıtmaya aldım. Yani bir 10-15 dakika öncesinden fırınım ısınıyor. Bunlar da tepside bekliyor. Şimdi bak, ısınan fırınıma fanlı ayarda 180 derecelik ısıda orta rafta pişirmeye verdim. Tam 15 dakikada pişti. Fırından çıkarttın ya, 5 dakika falan buna bir el sürme çünkü olmaz. Hamur olur, tamam mı? Ve 5 dakika sonrasında görüyorsun dokusunu yumuş yumuş içine göçüyor. Bak, kopartmak da kolay. Pişerken de şişti iyice çünkü. Şöyle ekmek gibi kopar al. Tamam. Şimdi bir de bunun içini açıp göstereceğim. Yüksek müsaadenizle. Lütfen bakalım. Kaşar uzayıp geliyor. Çocuklar bunu çok beğenecek. Sizler de umarım çok beğenirsiniz. O zaman ben gidiyorum. Saygılar, teşekkür ederim.